Çizgi mi, değil mi? İşte bu bir çizgi. Bu çizgi biraz tuhaf sanki.
Kanka çıkar beni buradan. Mahsur kaldım.
Ya ördek, ben bu Karabistan'ı arıyorum açmıyor ya.
Ya Zakistan iki dakika bir sus şurada. Çizgi mi değil mi oynuyoruz ya?
Bu övdek de çok değişmiş he. Neyse ben diziyi açıyorum. Ah be, T V bozulmuş.
Oley!
Kanka, kanka.
Bu anda tam şarkı yazılmalıkmış ha.
Kanka. Kanka mahsur kaldım.
Çizgi miyim, neyim bilemedim, eğlenemedim. Çizgi filmde eğlenemedim, eğlenemedim. Çizgi mi değil mi? Buralar Nişantaşı değil mi? Çizgi miyim, deli mi? Uyuyana kadar değildim. Çizgi mi, değil mi? Çizgi olmak haram değil, değil mi? Bilemiyorum hiçbir şeyi. Çizgi mi, değil mi?
Ah.
Kanka çıkarsana beni.
Lan bir dur iki dakika.
Dostum, bu şarkı çok iyiydi.
Teşekkür ederim kara kutu.
Ben kaçar.
Kanka, bizdeki ciğeri pişirsen.
Ne ciğeri oğlum?
Love me, love me, say you're gonna love me. I know you're ready to go. I'm ready to go. Drop, hard stop, we are.